Evet hanımlar, kiraz reçeli yapmıştım. Bugün de sizler için vişne reçeli yapacağım. Önce 1,5 kilo vişnem var. Bunları önce ayıklayacağım. Yıkayacağım. Sonra aşamaları hep beraber göreceğiz. Evet, yıkadık. Yarım saat suda beklettik vişnelerimizi. Şimdi çekirdeklerini ayıklıyoruz. Benim böyle bir aparatım var. Bununla ayıklıyorum. Eğer sizin böyle bir aparatınız yoksa çok kolay oluyor. Böyle sıkıyorsunuz. Çekirdeği çıkıyor. Böyle hanımlar. Bu da kolay. Böyle de olur ama benim aparatım olduğu için ben aparatla yapıyorum. Böyle koyuyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler. Hayatı kolaylaştırıyor. Evet. Bitirdikten sonra ayıklamasını, şekerini de koyacağım. Size onu da göstereceğim. Evet hanımlar, 1,5 kilo vişnem vardı. Yıkadım. Çekirdeklerinden ayıkladım. Şimdi şekerini döküyorum. Aynı ölçüde 1,5 kilo da şeker döküyorum. Evet. Bunu şimdi bir akşam, bir gece bu böyle bekleyecek. Bütün şeker su haline gelene kadar yarın kaynatacağız. Yine hep beraber görürüz. Evet hanımlar, vişnemizi şekere koymuştuk biliyorsunuz. Şekeri hepsi eridi. Bak gördüğünüz gibi hiç şeker kalmadı. Tamamen sıvı haline geldi. Bunu şimdi kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık 40 dakika yapıyorum ama yine de bazen 35 oluyor, 30 oluyor. Onu hep beraber göreceğiz. Şimdi ocağa alıyoruz. Ocağa aldık. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başlayınca aşama aşama hep beraber takip edeceğiz. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hanımlar, reçelimiz yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Köpürmeye başladı. Daha var zamanla. Böyle kaynamaya devam ediyor. Biraz erken olacak gibi böyle ama inşallah hiç su koymuyoruz. Vişneyle şekeri asla su koymuyoruz. Su koyduğumuz zaman hem şekerleme olur, geç kaynar ve vişne iyice kararmış olur. O yüzden hiç su koymuyoruz. Şeker sadece vişneyle şeker. Vişnenin suyu şekeri sulandırıyor, su haline getiriyor. Evet hanımlar, reçelimiz yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor.
Şimdi bir test yapacağız. Bakalım ki ne kadar var zamanına. Sanırsam bir 30 dakika olacak gibi ama yine de bir test yapmamız gerekiyor. Şimdi hep beraber bir test yapalım. Evet hanımlar, yaklaşık 25 dakika kaynamıştı reçelim. Ben örnek aldım. Yani bir bakalım nasıl oldu diye. Şu anda kıvamını görüyorsunuz. O kadar güzel ki bir 5 dakika daha kaynamasını istiyorum. Sonra şişelere koyup kaldıracağım. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Bakın hanımlar.
Neydi?
Evet, reçelimiz hazır hanımlar. Şimdi bir tereyağı koyacağım bir kaşık. Ben her reçelime koyuyorum. Limon tuzu koyacağım. Bu kadar koyuyorum. Yani çok fazla koymuyoruz. Vişne reçeli olduğu için zaten ekşi. Bu kadar yetiyor. Bunları da koyup karıştıracağım. 2 dakikada bunlarla pişecek. Kapatacağız. Bu da son hali, görüyorsunuz. Artık reçelimiz hazır. Şimdi sıcak sıcak şişelere koyup ağzını kapatacağız. Şimdi tereyağıyla limon tuzuyla da pişti 2-3 dakika. Şimdi şişelere koyacağız. Böyle sıvı olduğuna bakmayın. Soğuyunca kıvamına gelecektir hanımlar. Koyuyoruz. İsterseniz soğutup da kapatabilirsiniz. Ama kış için yaptığımız için, kışa kaldığı için böyle sıcak sıcak koyunca daha iyi vakumlanıyor, daha iyi korunuyor, daha iyi saklanıyor. İşte böyle hanımlar. Şimdi kapağını kapatıp ağzını kaldırıyoruz. 1,5 kilo toz şeker, 1,5 kilo vişne, 3 şişemiz oldu arkadaşlar. Bir de böyle bir kasemiz oldu.